Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle lol bebek e, lol bebeklerin içinden neler çıkıyor. Aslında bunlar lol bebek değil arkadaşlar. İçlerinden neler çıkacağını ben de bilmiyorum. Hazır aldık arkadaşlar. E, şimdi içlerini teker teker açıp bütün e, içinden çıkan şeyleri biriktirip topluyorum.
Bir dakika bir dakika.
Çok bir şey çıkmadı. <laughs> Evet Sinan'cığım, şuradan.
Ver bunu. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, bu şimdi mor ya. Bakın kırmızı oldu.
Aa, bu öyle bir şeyler.
Mor kırmızı oldu. Düdük çıktı. Ben üfleyeyim.
<laughs> Bu da işte böyle.
<laughs> Değişiyor arkadaşlar.
Aa, çiçek mi çıkıyor üstlerine?
Bak, bak bu böyle ya.
Aa. Bu ne? Aa şey.
Mor oluyor. Kurbağa arkadaşlar. Bu da sen zıplat yerde.
Aa bu
Evet, bakın arkadaşlar. Bu şimdi kurbağa ya. Ay. Zıplamıyor. Halıda ya arkadaşlar.
gözükmüyor ki. Gözükmüyor.
Hayır gözüküyor. <laughs>
Gözüküyor mu? <laughs> Oh.
Ay gitti. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı.
Barbie bavulu.
Aynı yerine koyalım bunları yine.
<laughs> Barbie bavuluna benziyor.
Senacığım bunları aynı yere koyalım.
Bu.
Evet arkadaşlar, baktıklarımızı yeniden koyuyoruz. Sen onları pakete koy.
Şurada benim ama en son değiştirdik galiba.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Sena'yı bekliyorum.
Bekliyor. Sen aça göre bir tane fazla var zaten.
Sırada ne var tahmin edin. Bunda düdüklü kurbağa var bence. Dokundum, hissediliyor.
Hep aynı <laughs> şeyler mi ya?
Vampir dişi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlarımda ama. Bakın.
Sen...
Bu da sarı kurbağa gösterdiğim gibi.
Aa, zürafa <laughs> çıktı.
Ormanda bir zürafa varmış. Onu da koy oraya.
Böyle göstereyim.
Hı. Arkadaşlar bir tane daha var.
Aa,
Toplam ha, o yo-yo arkadaşlar.
bu ne ya?
Bunu, aa, bunda bilezik çıktı. Aa, elime girmiyor ya.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey?
Yo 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 yo. Ee, onu onu dolayıp sarkıtıyorsun böyle.
Ha tamam tamam.
Arkadaşlar bu da e, böyle bir şeyken bakın ne oluyor.
Biliyorum. İçine koyuyorum tekrar.
Ne koysun acaba?
Sen biraz önden devam et bana. Ben de.
<laughs> Arkadaşlar şu anda üç tane paket açtım. Son bir tane paketim kaldı elimde.
Ne? Sen üç, üç, üç tane açtın mı? Ben iki tane açtım. Aa,
Aa,
<laughs> Hint kınası yapılıyor galiba.
İpi içinde. Arkadaşlar e, hal, e, hamurun üstüne bastırıyorsun herhalde.
Şey de oluyor. Hint kınasını koyuyorsun, şekil oluyor işte.
E, evet o da olabilir Hint kınası. Bu da az önce çıktı yo-yo.
Şu, aa gül oluyor bir de. Bir çiçek oluyor. Hani sarı bir tane çiçek oluyor ya. Şu Elif bu senin ama.
Aa, o da düdük arkadaşlar.
Aa deniz kızı çıktı. Deniz kızı. Deniz kızı çıktı. Deniz kızı çıktı böyle. Çok şirin bir şey.
Evet, aa yapıştı. Arkadaşlar bunu biz kendimiz yaptık. Bakın saçları çıkıyor. Arkadaşlar
Ve bitti.
bu videomuz buraya kadar. Bütün lol bebeklerimizi şöyle sıraya koyup gösterelim.
La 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 la.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Lol bebeklerle kapatmak.